Herkese merhaba, ben Erdem. Bilgi Ekspresi Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün size podcast ismimize yaraşır içerikte kısa kısa bilgiler hazırladım. İyi dinlemeler. İlk bilgimiz bin dokuz yüz yetmiş dört yılından geliyor. Kıbrıs Harekatı'ndan önce düşman, sınırdaki Türk askerinin moralini bozmak, kışkırtmak amaçlı köylerinden hoparlör ile ya da Rum radyosu vasıtası ile şu şarkıyı çalıyormuş.
Bekledim de gelmedin, sevdiğime bilmedin. Bekledim de gelmedin, sevdiğime bilmedin.
Türk tarafından destek gelmeye başlayınca bizim askerler de Bayrak Radyosu aracılığıyla bir Ümit Yaşar Oğuzcan şiiri olan "Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim" adlı eseri düşman olan Rum tarafına duyurmuşlar.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan, uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim.
Nereden baksan kral hareket. Günün birinde bir Fransız cam ustası kocaman büyük bir şişe yapmak istemiş. Gece gündüz çalışmış ve elindeki imkanlar ile büyük bir şişe yapmış. Arkadaşlarını çağırmış hemen yanına, göstermiş yaptığı eseri. Arkadaşları demiş ki, "Hey Jane, bu senin karına benziyor dostum." Gerçekten de Jane'in eşi yaptığı şişe kadar heybetliymiş. Yapılan şişe pek tutmuş ki hemen satılmaya, kullanılmaya başlanmış. Şişenin ismi de Dame Jane olarak kalmış. Dame Jane Fransızca'da Jane'in karısı anlamına gelir. Türkçemize Fransızcadan geçen bu kelime söylene söylene damacana ismini alır. Biraz onur kırıcı değil mi sizce de? Sakarya'da işgal güçleri durdurulunca meclis bir karar alıyor. Mustafa Kemal ordunun başına geçsin, o yönetsin. Mustafa Kemal Sakarya'ya gitmeden başkatibine bir zarf veriyor. Diyor ki gidip de gelmemek var. Eğer ben dönemezsem bunu meclise ver. Sonra Sakarya kazanılıyor. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Büyük Taarruz, dokuz Eylül ve en nihayetinde Cumhuriyet. Peki bütün bunlar olmadan daha hiçbir şey belli değilken o mektupta ne yazıyordu? Ankara'ya bir etnografya müzesi kurulsun ve tarihi Ankara evleri koruma altına alınsın. İleriyi görmek diye buna denir.
Tarihimizde Mısır valilerine Hidiv denirdi. İşte bu Mısır Hidivlerinden biri olan Abbas Hilmi Paşa ava çok meraklı biriydi ve duyuyor ki Muğla'nın Dalaman bölgesinde birçok av hayvanı mevcut. Orası uçanı ve kaçanı ile ünlü bir yer. Abbas Hilmi Paşa Dalaman'a kendisi için bir av köşkü yapılmasını ister. Aynı dönemde Mısır'da da bir tren istasyonu inşa edilmektedir ve bu işi Fransız bir inşaat firması almıştır. Paşa inşaat firmasına av köşkünün yapılmasını da rica eder. Zaman içerisinde inşaatlar başlar. Mısır'a tren istasyonu, Dalaman'a av köşkü. Firma projeleri karıştırır ve Mısır'a tren yolunun kenarına bir av köşkü yapılırken trenin uğramadığı Dalaman'a bir tren istasyonu inşa eder. Dalaman'daki devlet üreme çiftliği aslında bir tren istasyonudur. Böyle bir yanlışlık günümüzde olsa acaba ne olurdu? Çok merak ettim doğrusu. Besim Ömer Paşa ülkemizde çağdaş doğum biliminin öncülerinden ve ilk kadın doğum kliniğinin kurucusudur. Ömer Paşa İstanbul'dan bilet alır. Tren ile Paris'e gelecek, oradan Normandiya kıyısına ulaşacak ve Manş Denizi'ni geçip İngiltere'ye gidecek. Oradan da gemiyle Amerika'ya seyahat edecek. Ömer Paşa tren ile Paris'e gelir. Paris'ten karayolu ile Normandiya kıyısına da ulaşır. Fransız vapuruna biner iskeleden. Manş Denizi'ne ilerlerken karşılarına sis çıkar ve kaptan geri dönmek zorunda kalır. Çok üzülür paşa. Kaçırdığı gemi Titanic'tir ve gemiye bilet alıp onu kaçıran tek yolcu Besim Ömer Paşa'dır. Besim Ömer Paşa acaba sonra neler hissetti? Dönemin ünlü şairlerinden biri gizlice bir toplantı yapmak ister. Herkese bildirir. Ayrı ayrı gelelim. Yerin kulağı vardır. Yolda birbirimizi görsek dahi tanımayalım, yolumuzu değiştirelim der. Hayırdır, ne oldu der biri. Şşş, şşş, sakın oraya gidince anlatacağım. Gidecekleri yer İstanbul'un dışında bir evdir. Giderler, açıklar toplanmak isteyen kişi derdini. Baş kaldıracağız. Bu iş böyle yürümez. Diğer devletlerde yapılıyor artık. Biz de yapacağız. Sabaha kadar istişare ederler ve üç gün sonra yine aynı yerde buluşmak için sözleşirler. O yere bir isim verelim der şair. O yere Fikirtepe ismini verirler. Fikirtepe ismini veren de Nazım Hikmet'tir. Podcast'imizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki podcast'lerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.